Değerli arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Birkaç gün önce iki bin yirmi beşe bir Türk Silahlı Kuvvetleri sözleşmeli er adaylarının mülakatlarını, mülakat tarihlerini açıklamış oldu. Birçok arkadaşlarımız yakın zamanda mülakatlara gitmeye başlayacak hayırlısıyla. Bugün mülakata giderken ne götürmeniz gereken evrakları e, sizlerle birlikte paylaşacağım. Öncelikle kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz bizleri mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, başlayalım arkadaşlar. İlk sırada sınav çağrı belgesi. Mülakat açıklandığı zaman sınav tarihinizi görmüş olduğunuz o görüntü sizin sınav çağrı belgeniz arkadaşlar. Yarım kapaklı pembe karton alın arkadaşlar. İçine dosya koyun. Kırtasiyeden alabilirsiniz. İlk sıraya sınav çağrı belgesini koyabilirsiniz. İkinci maddemiz, şu anda askerliğini yapan arkadaşlarımız varsa üçüncü ayını doldurduysa nitelik belgesi alacak. Askeriyede e, askerin ahlaki ve uyumunu e, değerlendiren bir not süreci nitelik belgesi arkadaşlar. Askerliğini bitiren ve askerliğini yapmayan nitelik belgesini çıkarmayacak arkadaşlar. Üçüncü maddemiz nüfus cüzdanı ve fotokopisi arkadaşlar, aslı ile gitmeniz gerekiyor. Dördüncü maddemiz öğrenim belgesi. E-Devlet'ten alabilirsiniz. Açık öğretim okuyabilirsiniz veya ortaokul mezunusunuz. Elinizde mezuniyet belgeniz yoksa E-Devlet'ten de görüntüleyemiyorsunuz. Okuduğunuz okula giderek o okuldan mezun olduğunuza dair bir belge alarak dosyanızın içine koyabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci maddemiz terhis belgesi. Askerliğini yapan arkadaşlarımız terhis belgesi koyması gerekiyor. Terhis belgesini kaybeden arkadaşlarımız askeri şubeden temin edecek. Askerliğini yapmayan arkadaşlarımız da E-Devlet'ten askerlik durum belgesini çıkaracak arkadaşlar. Altıncı maddemiz zorunlu değil. Varsa ehliyetiniz aslıyla fotokopisini e, dosyanızın aslını yanınıza, dosyanıza da fotokopisini koyabilirsiniz. Yedinci maddemiz adli sicil kaydı. E-Devlet üzerinden çıkarabilirsiniz. Sekizinci maddemiz arkadaşlar önemli olan bir kısım. Durum bildirir tek hekim sağlık raporu. Aile hekimine giderek sözleşmeli er mülakatına gideceğini söyleyin. Sizlere aile hekimi durum bildirir tek hekim sağlık raporunu verir. Vermeyen kurumlar var aile hekimlerinde. Bazı doktorlar e, değişik bir açıdan bakarak vermiyor. Devlet hastanelerinden de alabilirsiniz. Özel hastanelerden de alabilirsiniz. En başta aile hekimini deneyin arkadaşlar. E, anlatacaklarımız bu kadardı kardeşlerim. Önceki mülakat süreçlerinde kılavuz maddesinde aday bilgi formu yer alıyordu. Bu mülakat sürecinde aday bilgi formu yer almadığı için söylemek istemedik. Ee, sizler de isterseniz koyabilirsiniz. Instagram'dan bizlere ulaşabilirsiniz. WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz Instagram kullanıcı adımız Kral Komando Orijinal arkadaşlar. E, profilimizde, Instagram profilimizde Telegram linkimiz var. Telegram grubumuza gelerek e, sohbet grubunda ismimiz var kardeşlerim. Etiketli Kral Komando Orijinal yazıyor. Mesaj atarak bizlere iletişim e, kurabilirsiniz. Teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için. Kanalımıza da abone olan her kardeşimizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Hayırlı geceler.